Neden mi çember? Çünkü biz çemberde yan yana ve kol kolayız.
Dingin, dinamik, meraklı, heyecanlı, düşünen, taşınan ve kaşınan, rahat batan, konfor alanından çıkan, nur topu gibi dokuz doğuran, dokuz kadın, dokuz canız.
Ortak bir derdimiz var. Önce anlamak, sonra anlatmak.
Bir varmış bir yokmuş diyerek büyülü bir kapıdan geçtik.
Kendimizi keşfetmek için biz bu yolu seçtik.
Hepimize bilgeliğini anlatan masallara kulak vererek şifalanmak, bir ritim yakalamak ve kendi aydınlığımızı bulmak için bu yoldayız.
Elbette her şeyin bir de ötesi var. Peki o ötede neler var?
Sözden öte, bizden öte ne var?
Merak, hep merak ediyoruz.
Masalları da işte bu yüzden çok seviyoruz.
Çemberde buluşmak, bağ kurmak için bizi takip edin.